Damla isimli arkadaşımız çembersel hareket ünitesinden işlemli bir soru istemiş. Sevgili gençler bakalım sürtünme katsayıları sırasıyla K X bölü K Y ki bize sürtünme katsayıları oranını soruyor. Yarıçapları R ve üç R olan X ve Y silindirlerinde K ve L cisimleri şekildeki gibi eşit açısal hızlarla düzgün çembersel hareket yapıyormuş. Sürtünme katsayıları oranını sormuş. Y cismini arkadaşlar, şimdi burada biz cismin ağırlığını neye eşitleyeceğiz? Arkadaşlar düşünelim. Sürtünme katsayısına, sürtünme kuvvetine. Sürtünme kuvveti K çarpı tepki kuvvetidir. Öncelikle bunu belirtelim. Tepki kuvveti arkadaşlar merkezcil kuvvettir. Yani M W kare R'ye eşitleyeceğiz. <clears throat> Çok pardon. Şimdi burada M'ler gidecek. K'yı yalnız bıraktığımda çekim ivmesi bölü W kare R gelecek. Neden böyle bir işlem yaptık? Çünkü arkadaşlar burada cismi aşağı doğru hareket etmesini isteyen ağırlık ama bir de zıt yönde ve eşit büyüklükte merkezcil kuvvet çarpı sürtünme katsayısından sürtünme kuvvetimiz var. M'ler gidiyor zaten, K'yı yalnız bıraktım. G bölü W kare R. W kareler eşitmiş, G'ler eşitmiş. O zaman arkadaşlar K X eşittir bir bölü R, K Y eşittir bir bölü üç R. biri bir bölü üçe böldüm. E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Hepinize başarılar diliyorum.